Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sevgili arkadaşlar, ÖSYM'nin bu sene YKS'de sorabileceği soruları analiz edeceğiz. Özellikle çözeceğim sorulara benzer soruların gelme ihtimali bence çok yüksektir sevgili arkadaşlar. Bu sene hem TYT hem ayt, özellikle TYT'de arkadaşlar bu tarz bir soru gelebilir. Haberiniz olsun. Bakın birinci sorudan başlıyorum. Bir pasta A ve B gibi iki eşit parça ayrıldıktan sonra A parçası 8 kişiye her birine eşit bir dilim olacak şekilde dağıtılıyor. Buna göre B parçası kaç kişiye eşit dilimlere ayrılıp dağıtılırsa B parçasını alan her bir kişinin aldığı pasta miktarı A parçasını alan her bir kişinin aldığı pasta miktarının 4/3 katı olur. Bir pastadan bahsetmiş. Pasta nasıl bir şey? A böyle bir şeydir. Bu bir pasta olsun. Şimdi bu pastayı ne yapmışlar? İki eşit parçaya ayırmışlar. Arkadaşlar bir parçası A, diğer parçasına da B diyeceğiz. Öyle diyor. A ve B gibi iki eşit parçaya ayıracağız. Şimdi arkadaşlar ben bu A parçasını bu şekilde, B parçasını böyle çizmeyeceğim de şöyle çizebilirim. Mesela bu A parçası şöyle olsun. B parçası da şöyle olsun. Tamam. Bu A parçası olsun. Bu da B parçası. Yani pastayı iki eşit dilime parçaya ayırdım arkadaşlar. Hocam efendim pasta demin A böyleydi. Siz A bu şekilde ayırdığınız zaman burası yuvarlak çıkmıyordu. Ben mesela bu parçayı şöyle yuvarlak hale getirebilirim. Sonuçta parçayı eğebilirim, bükebilirim, bir şey yapabilirim. Kendime yani işime yarayacak şekilde getirdim. Hevallah. Şimdi ne yaptım arkadaşlar? Elimde şöyle kocaman bir pasta vardı. İki eşit parçaya ayırmışım. Daha sonra demiş ki A parçasını 8 kişiye her birine eşit bir dilim olacak şekilde dağıtılıyor. Yani burada şair şundan bahsediyor. A parçasını, şu A parçasını 8 eşit dilime ayır diyor. Eyvallah, hoştur. A parçasını hemen gidiyorum kendime 8 eşit parçaya ayırıyorum. Aha görüyorsunuz. A parçasını ne yapıyorum? 8 eşit dilime ayırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Daha sonra demiş ki B parçasını kaç kişiye yani kaç dilime ayırırsak buradaki her bir dilimin ağırlığı miktarı buradaki her bir dilimin miktarının 4/3 katı olur. Yani sorunun kısası budur. Bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada 4/3 gözüme çarptı. Yani buradaki her bir parça buradaki her bir parçanın 4/3 katı diyor ya, payda da 3 var. O zaman buradaki her bir dilimin miktarına 3 diyelim arkadaşlar. 3 gram, 3 bilmem ne, 3, 3, 3 diyorum kendime. Şimdi burada 8 parça vardı. 8 kere 3 buranın miktarı 24 oldu. Şimdi ben A ve B gibi iki eşit parça ayırdığım için burası 24 ise o zaman burası da 24 olacak. Anlaşıldı mı? Şimdi bana diyor ki B'yi kaç eşit dilime ayırırsak buradaki her bir dilim buradaki her bir dilimin kaç katı olacakmış? Valla 4/3 katı olacakmış. O zaman buradaki her bir dilime 3 demişim arkadaşlar. 3'ün 4/3'ü kaç olacak? Valla 4 olacak. He valla. O zaman buradaki her bir parça da 4 olacak ki bu 4 3'ün 4/3 katı olsun.
Anladın. O zaman 24'ü 4'e böleceğiz. Bak 24'ü 4'e böl. Valla 6. Burayı demek ki 6 parçaya ayıracağız. Bak izle anlayacaksın. İzle anlayacaksın. İzle anlayacaksın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça ayırırsan ve her bir parçaya 4 dersen 24'ü 6'ya böl 4 oluyor. Gerçekten bu B pastasının, B parçasının her bir dilimi 4. A parçasının her bir diliminde 3 demişiz ya. Gerçekten 4 3'ün kaç katıdır? Şuradaki 4 3'ün. Bakın şuradaki 3'ün gerçekten 4 bölü 3 katı kaçı veriyor? A bunu veriyor. He, demek ki B parçasını da 6 eşit dilime ayırmamız gerekiyor. Yani cevabımız ne olacak? Valla Bursa olacak. Arkadaşlar bu tarz bir soru gelebilir. Haberiniz olsun. Hemen ikinci soruya bakıyoruz. Bakın üslü sayılarla ilgili bu tarz yeni nesil bir sorunun gelme ihtimali çok yüksektir. Yukarıda belli bir düzende kırmızı ve mavi boncuklar diziliyor. Buna göre dizilen toplam kırmızı boncuk sayısı ile mavi boncuk sayısının çarpımı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, burada toplam kaç tane sıra var? 10 üzeri 6 tane sıra var. Şimdi düşünelim, burada bakalım bir şey yakalayabilecek miyim? Valla bir şey gördüm. Valla bir şey gördüm. Bakın. Şurada toplam kaç tane kırmızı boncuk var? 1, 2, 3, 4 tane kırmızı boncuk var. Benzer şekilde bakın burada da toplam kaç tane kırmızı boncuk var? 4 kırmızı boncuk var. He, demek ki her iki sırada 4 tane kırmızı boncuk var. Yani toplam 10 üzeri 6 tane sıra var. Bakın 10 üzeri 6 kırmızıların sayısını hesaplıyorum ha. 10 üzeri 6 tane sıra var. 10 üzeri 6 tane sırada her iki sırada 4 tane kırmızı boncuk var. O zaman 10 üzeri 6 tane sıranın yarısında 4'er tane kırmızı boncuk var. Yani bu kadar kırmızı boncukların sayısını bulmuşum. Mavi boncukların sayısına bakalım. Yine aynı şekilde bakın bir ritim yakalayacağım. Burada toplam kaç tane mavi boncuk var? 1, 2, 3, 4, 5. Bey, bakın burada da 5 tane var ha. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman burada da her iki sırada beşer boncuk, mavi boncuk yok mu? He valla. Kaç tane sıra var toplam? 10 üzeri 6 tane sıra var. O zaman 10 üzeri 6 tane sıranın yarısında beşer mavi boncuk var. Bu ne? Mavi boncuk sayısı. Bu ne? Kırmızı boncuk sayısı. O zaman bana diyor ki mavi boncuk sayısıyla kırmızı boncuk sayısının çarpımı kaçtır? Yani bu ikisini çarp diyor. Kardeşim. Çarpalım. Arkadaşlar 2 kere 2 bu 4'ü götürür. Değil mi? Bak 2 kere 2 4. A bu 4'ü götürdü. Şu 5'i kendimize yazalım. 5 çarpı 10 üzeri tabanlar aynısı üstler toplanır. 6 6 daha 12. Hey. Varmış. Valla var. Valla bulmuşum. Cevap Bursa. Eyvallah. Sevgili arkadaşlar 3. sorumuzdayız. Bakalım köklü sayılarla ilgili bir soru. Burak elindeki cetvel ile iki tane özdeş kırmızı çubuğun boyunu ölçüyor. Daha sonra kırmızı çubuklardan birinin yerine mavi boncuk koyduğunda toplam boy uzunluğu şekil 1'de 10 santimetredeyken şekil 2'deki gibi 9 ile 10 arasında oluyor. Buna göre kırmızı çubuğun boyu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar Bakın ilk önce iki tane kırmızı çubuğu yan yana koymuş, cetvelle ölçmüş ve burada 10 cm olduğunu söylüyor. Gerçekten tam 10'da. O zaman buranın boyu 5 santimetredir. Bu kırmızı çubuğun boyu 5 santimetredir. He, o zaman kırmızı çubuğun boyu 5 santimetredir. He valla. Sonra yanına diyor, yanına bir tane diyor mavi boncuk eklemiş. Ya mavi boncuğun boyunu bilmiyoruz. X diyelim. Bu durumda bu ikisini yan yana koyduğunda cetvelle ölçtüğünde ne oluyormuş? 9 ile 10 arasına düşüyormuş. Gerçekten bakın 9 ile 10 arasında. Yani şu toplam uzunluk. Yani 5 ile x'in toplamı 5 artı x neymiş? 9 ile 10 arasındaymış boy uzunluğu. Yani büyüktür 9, küçüktür 10. Peki. O zaman şu 5'i hem bu tarafa atalım hem de bu tarafa atalım kendimize. O zaman bunu bu tarafa atsak 4 küçüktür x küçüktür 10'dan 5 çıkar 5. Yani x arkadaşlar, x zaten mavi boncuğun uzunluğudur. Sevgili arkadaşlar bu arada burayı yanlış yazmışım. Özür diliyorum. Bakın kırmızı çubuğun boyunu sormuş ya, onu sormuyor. Mavi çubuğun boyunu soruyor. Kırmızı çubuğun boyunu zaten biliyoruz 5'tir. Eyvallah. Bana diyor ki değiştirin, ha burayı yanlış yazmışım. Mavi çubuğun boyu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar mavi çubuğun boyu 4 ile 5 arasındadır. Köklü sayılardaysanız bunları köklere dönüştüreceksiniz. Mesela 4 neyin kareköküdür? Karekök 16'dır. Yani 16'nın karekök 16'nın 4 eder. Küçüktür x küçüktür. 5 neyin kareköküdür? 25'in kareköküdür arkadaşlar. He, demek ki bu mavi boncuğun uzunluğu kök 16 ile kök 25 arasındadır. O zaman bakıyorum bunları kök içine gönderelim. Sen bu kök içine gir bakalım. 3 9 olarak girer. 9 kere 2 bu kök 18'dir. Kök 18 kök 16 ile kök 25 arasındadır. Bu olabilir. Bu olabilir mi? Bakalım. 4 kere 3 kök 12 demektir. Kök 12 valla bu aralıkta değil. O zaman cevap Bursa. Bu olamaz. Bakalım bunlar olabiliyor mu? Bu 2 4 olarak içeri girer. 4 kere 5 kök 20 demek. Kök 20 bu ikisi arasındadır. Bu da olabilir. Bu nasıl içeri girer? 2 4 olarak girer. 4 kere 6 kök 24. Kök 24 gerçekten kök 16 ile kök 25 arasındadır. Bu da olabilir. Kök 21 valla zaten bu arada. O zaman cevabımız Bursa oldu. Sevgili arkadaşlar ÖSYM'nin YKS'de sorabileceği soruları analiz ettik. Bu şekilde videoları paylaşacağım. Özellikle TYT, AYT'de çıkabilecek matematik ve geometri sorularını sizlerle paylaşacağım. Bildirimlerinizi açın bence. Videoyu beğenin sevgili arkadaşlar. Kanala abone olun. Özellikle bildirimlerinizi açın bakın. Sınava kadar yanınızdayım. Sınava kadar elimden ne geliyorsa yapacağım arkadaşlar. Özellikle ben soru tutturmayı hedefliyorum. İnşallah birçok soruyu tutturacağız birlikte. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.